Merhaba sevgili arkadaşlar. Solunum sisteminin e, ikinci föyündeyiz. Yani D A F yirmi iki on birinci sınıf konusuyla E İ S föyleriyle beraberiz. Şimdi e, solunum merkezlerinden bahsedelim. Biraz solunuma giriş yapmıştık. E, soluk alıp verme hızını omurilik soğanı ve ponstaki solunum merkezleri düzenler. Bunları aklımızda tutuyoruz. O solunum olayını düzenleyen merkezler omurilik soğanı ve ponstur arkadaşlar. Şimdi ilk olarak kandaki karbondioksitin artması kanın asitliğinin artmasına sebep olur. Bu da kanın pH'ını düşürür. Kanın pH'ının düşmesiyle solunum merkezinden gönderilen uyarılar, yani omurilik soğanı ve ponstaki ponstan gönderilen impulslar kaburgalar arası kasları ve diyaframı uyarır ve bunların kasılmasına sebep olur. Bu sebeple de soluk alışverişi hızlanmış oluyor. Sırasıyla bu şekilde sınavlarımızda sorabilirler. Şimdi solunumu denetleyen temel madde neymiş arkadaşlar? Karbondioksit gazıymış. Bunu da unutmuyoruz. Çünkü kanın asitliğini arttırdığı zaman, pH'ını düşürdüğü zaman solunum merkezi uyarılıyormuş. Evet, soluk alıp vermeyi sağlayan faktörler. Şimdi solunum merkezinden gönderilen impulslar, bahsettik bundan. Bunun sebebiyle kaburgalar arası kasların kasılıp gevşemesi söz konusu. Tabii bununla birlikte yine diyafram kasının kasılıp gevşemesi ve bu nedenle de sonuç olaraktaki akciğerdeki basınç değişimi olmasından dolayı soluk alıp verme olayı gerçekleşiyor. Solunum hızını etkileyen faktörler, hormonlar etkenlerden bir tanesidir. Adrenalin, tiroksin gibi hormonlar metabolizmayı hızlandırdığı gibi solunumu da hızlandırıyor arkadaşlar. Tabii ki metabolizma hızının artışı, kandaki karbondioksit miktarının artışı, pH durumlarından bahsetmiştik ve kas faaliyetleri solunum hızını etkileyen faktörlerdir diyelim. Şimdi hemoglobin biz daha önce solunum pigmenti olarak görmüştük. Ee, hemoglobin kana kırmızı rengini veren ve oksijen ve karbondioksit taşınmasını sağlayan bir solunum pigmentiydi ve önemliydi. Hemoglobin bütün omurgalılarda alyuvar içinde bulunur. Omurgasızların da bazılarında bulunuyor ama alyuvar içinde değil, kan plazmasındadır. Bu da kenarda dursun bu bilgide. Protein yapılı olmakla birlikte demir atomu da içeriğinde bulunuyor. Ve protein yapılı olmasını şöyle söyleyelim. Bütün omurgalılarda hemoglobin var ama omurgasızların e, diğerlerinde de hemoglobin bulunmayanlarında da ne var? Yine solunum pigmenti adı altında bazı protein yapılı moleküller var. Hepsinin yapısı proteindir. Hepsinin solunum pigmentlerinin yapısında bir metal iyonu bulunuyor. Bizimkinde demir var. E, diğer solunum pigmentlerinin birçoğunda da demir var. Bakır bulunanlar var içlerinde. Bu şekilde gruplayabiliriz. Ve solunum pigmentlerinin, yani bizim de hemoglobin molekülümüzün en önemli özelliği de oksijen ve karbondioksitte kararsız bir bileşik oluşturması. Yani bu ne demek? Oksijen ve karbondioksit çabuk birleşir, çabuk ayrılır. Bu da olması gerektiği gibi bu şekilde kararsız bir bileşik oluşturması gerekiyor.
Evet, hemoglobin oksijen ve karbondioksitle kolayca birleşip ayrılabilir ama karbon monoksit gazıyla kararlı bir bileşik oluşturur. Karbon monoksiti hemoglobin bağladığı zaman bir daha bırakmaz. O yüzden hemoglobin oksijen taşıyamıyor hücrelere. Hücrelere oksijen gidemeyince solunum da gerçekleşemez. Ölümle de sonuçlanabilir karbon monoksit zehirlenmesi. Ve deniz seviyesinden e, hemoglobinin oksijen ile birleşme kapasitesi fazladır deniz seviyesinde. Yükseklere doğru çıkıldıkça azalmaya başlıyor. Bunun da nedeni oksijenin kısmi basıncı yükseklere doğru çıktıkça azalmasından dolayı. Evet, e, solunum gazlarının taşınmasına geldik şimdi. E, bir şekilde önümüzde verilmiş. Dış solunum ve iç solunum olarak adlandırdığımız. Şimdi alınan e, havadaki oksijenin akciğerler yardımıyla kana geçmesi ve kandaki karbondioksitin akciğerler yardımıyla dış ortama verilmesidir. Yani solunum organıyla yapılan solunum dış solunum olarak adlandırılır. Alveol ve alveol kılcalı arasında gerçekleşiyor. İç solunum ise vücut hücre hücreleriyle kan kılcalı arasında gerçekleşiyor. Yani daha derinlerde hücre ve kan arasında gerçekleşen solunumda iç solunum olarak tanımını verebiliriz. Şimdi örnek sorulardan bir tanesi karşımıza geldi. Fiziksel aktiviteye bağlı olarak soluk alıp verme hızı artan sağlıklı bir kişide olaylarının meydana geliş sırasını istiyor. Bu soru tarzı karşımıza çok gelecek. O yüzden hazırlıklı olun bu soru tarzına. Kalıp bir sorudur arkadaşlar. Şimdi omurilik soğanı ve ponstaki solunum merkezi uyarılır. Bunun uyarılabilmesi için kanın pH'ının düşmesi gerekiyor. E, kanın pH'ının düşmesi için karbondioksit oranının artması gerekiyor. Evet, önce karbondioksiti bulmam gerekiyor. Kandaki karbondioksit oranı arttı bir. Yani neyle başlıyoruz? dört ile başlıyoruz arkadaşlar. O yüzden A gitti, B gitti, D gitti. Cevap ikiye düştü. Şimdi karbondioksit oranı artınca kanın pH'ı düşüyor. iki numara bu şekilde yaptık. Kanın pH'ının düşmesiyle omurilik soğanı ve ponstaki solunum merkezleri uyarılır. üç dedik. Daha sonra bu uyarılar kimi harekete geçirecek? Kaburgaları kasları ve diyafram kasına gönderilen impuls sayısı artacak. Bu da dört numara. Yani dört, iki, bir, üç. dört, iki, bir, üç cevabımız Edirne'dir. Oksijenin taşınmasından başlayalım. Şimdi oksijen gazının taşınması kanımızda hem çözünerek bir kısmı hem de hemoglobinle bağlanarak taşınıyor. Şimdi yüzde doksan sekizi hemoglobine bağlı olarak taşınır al yuvarların içinde. yüzde ikilik kısmı ise kan plazmasında çözünerek taşınıyor. Yani e, bu oksijenin taşıma kapasitesini ne yapıyormuş? Hemoglobin arttırıyormuş arkadaşlar. Buradan da bunu çıkartabiliriz.
Şimdi ağızdan veya burundan aldığımız oksijen, yutak, gırtlak, soluk borusu, soluk borusundan bronşlara, bronşçuklara, oradan da alveollere aldık. Alveollerden nereye verdik arkadaşlar? Şu kırmızıyla gösterilen alveol kılcalı. Alveol kılcallarına oksijen geçti ve oksijen hemoglobinle birleşir. Alveol kılcallarının al yuvarlarının içinde. Bakın bir tane al yuvar hücresini böyle göstermiş. Hemoglobin oksijenin fazlalığından dolayı hemoglobin oksijeni bağlıyor ve oksihemoglobin denilen bir molekül oluşuyor. Bu oksihemoglobin molekülü akciğerden akciğer toplar damarıyla çıkıyor. Kalbimizin sol kulakçığına, oradan sol karıncığına, sol karıncığından aortla tüm vücuda gönderilecek arkadaşlar. Hem beyin kısmına hem de alttaki organ kısımlarına gönderilecek. Yani doku kılcallarına kadar gönderilmiş olacak. Şimdi bu hemoglobin e, oksijeni doku kılcallarına getirdi. Doku kılcallarına geldiği zaman bu bölgedeki karbondioksitin fazlalığından dolayı doku kılcallarında pH düşüktür. Yani asitlik fazladır. Bu sebepten dolayı hemoglobinin de bir kriteri var. Diyor ki asitlik fazlaysa benim oksijene olan ilgim azalır. Yani ne yapıyor? Hemoglobin oksijeni ne yapıyormuş? Bırakıyormuş. Olan ilgisi, hemoglobinin oksijene olan ilgisi azaldığı için hemoglobin oksijeni bırakıyor. Bu oksijen nereye geçecek? Alyuvar hücresinden çıkıp kan plazmasına, kan plazmasından doku sıvısına, doku sıvısından da doku hücrelerine geçerek oksijen hücrelere ulaşmış olacak. Şimdi iki tane tepkimemiz var arkadaşlar. Hemoglobin oksijeni bağlıyorsa oksijenin fazla olduğu yerde alveol kılcallarında ya da akciğer kılcallarında bağlar. Oksihemoglobin miktarı alveol kılcallarında artar. Ama doku kılcallarının al yuvarlarında ise asitliğin fazla olmasından dolayı hemoglobinin oksijene olan ilgisi azalır. Hatta bu olaya biz Bohr etkisi diyoruz ya da Bohr kayması diyoruz bilimsel açıklaması. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Oksijene en çok ihtiyaç duyulan yer neresidir arkadaşlar? Doku hücrelerinin olduğu yer. E, doku hücrelerinin etrafını ne sarar? Doku kılcalları. O yüzden doku kılcallarında oksijen serbest kalır. Yani hemoglobin oksijeni bırakır, oksijen hücrelere geçmiş olacak. Evet, iki tane tepkimemiz var. Sadece bu kadarı ezberliyoruz ve mantığına göre yaptık arkadaşlar. Şimdi burada da göstermiş yine aynı iki tepkimeyi. yüzde ikisini çözünerek taşındığını ve Bohr etkisinden bahsetmiş. Az önce asitliğin yüksek olmasından dolayı hemoglobinin oksijene ilgisi azalıyordu. H B O iki konsantrasyonu akciğer kılcallarında artıyor. Oksihemoglobin konsantrasyonu doku kılcallarında azalır diye grafik olarak da verebiliriz.
Örnek iki, hemoglobinin oksijenden ayrılma nedeni verilenlerden hangileridir diyor. Şimdi hemoglobin oksijeni ne zaman bırakıyordu? Asitlik arttığı zaman. Yani biz buna ne diyoruz? P H düştüğü zaman. Karbondioksit yoğunluğunun artması. E, P H'ı düşürür. Bu olur. Kan asitliğinin artması, bunu da söyledik. Oksijen yoğunluğunun azalması, oksijenle bir bağlantı kurmamıştık. Cevabımız bir ve iki Denizli. Üçüncü sorumuzda hemoglobin moleküllerinden hangileriyle geçici bağ yapar? Şimdi yani kararsız bir bileşik oluşturmasını söylüyor. Oksijen ve karbondioksiti çabuk bağlar, çabuk bırakır. Yani geçici bir bağ kurar. Ama karbon monoksitle kararlı, yani kalıcı bir bağ kuruyor. O yüzden cevabım bir ve üç Denizli'dir. Karbondioksit taşınmasına geldik. Şimdi doku hücrelerinde oluşan karbondioksit üç farklı şekilde akciğerlere taşınır. Bikarbonat şeklinde en yüksek oranla yüzde yetmişi bu şekilde taşınıyor. Karbamino hemoglobin olarak H B C O iki olarak yüzde yirmi üçü taşınıyor. Ve karbondioksitin kan plazmasında çözünmüş olarak taşınması da yüzde yedi kadarı taşınır. Bu şekilde bölünebilir ve sınavlarda bunları sorarlar, bu yüzdelikleri aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi nereden başlıyoruz? Doku kılcallarının olduğu yerden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi doku kılcallarının içinde şöyle söyleyeyim. Hücreleri şöyle yapalım. Doku hücrelerinin etrafında doku kılcalları sarıyor. Şimdi hücreler karbondioksiti verdi. Karbondioksit hücrelerden doku sıvısına çıkar. Doku sıvısından da doku kılcallarına gelir. Doku kılcallarının al yuvarlarının içinde karbondioksit suyla birleşerek karbonik asit denilen bir molekül oluşuyor. Sonra karbonik asit hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrılıyor ve bu şekilde doku kılcallarının al yuvarlarında bu tepkimeyi yapıyor. Bikarbonat iyonları bu al yuvarın içinden kan plazmasına çıkıyor ve kan plazmasıyla kalbe, kalpten de akciğere, akciğer kılcallarına bunu gönderelim. Orada beklesin. Biraz sonra tam ters reaksiyonlarını yapacağız. Peki bikarbonat iyonu kan plazmasına çıktı. Kalbe ve akciğere bu şekilde gitti. Ama yanındaki hidrojen bu şekilde kalırsa pH'ı düşürmeye çalışır. E zaten dokuların olduğu yer, doku kılcallarının pH'ı düşüktü zaten. Hidrojeni böyle bırakamaz hemoglobin. Ne yapıyor? Hemoglobin hidrojeni bağlıyor ve bir bileşik oluşturarak bu şekilde kalbe ve akciğere gönderiyor. Bunun yanında bir tane daha tepkimemiz vardı. Hemoglobin karbondioksiti bağlıyordu. Karbamino hemoglobin şeklinde doku kılcallarının al yuvarlarında bunu da yaparak bu bileşiği oluşturarak kalbi oradan da akciğere gönderiyor.
Şimdi akciğer kılcallarına geldiğimiz zaman, şimdi burada hemoglobin hidrojeni getirdi, bağladı ve bu şekilde e, akciğer kılcallarının ya da alveol kılcallarının al yuvarlarında hemoglobin hidrojeni bırakıyor. Hemoglobin serbest kalıyor. Bu bölgede oksijen bağlasın diye. Hidrojen serbest kalıyor ki biraz sonra bikarbonat iyonlarının buraya gelip hidrojenle bağlandığını söyleyeceğiz. Bikarbonat iyonları da buraya gelmişti ama kan plazmasıyla geldi. Tekrar neyin içine girecek? Al yuvarlarının içine girecek. Bu hemoglobinin yanındaki serbest kalan hidrojenle bikarbonat iyonları tekrar birleşir. Karbonik asit yapar. Sonra karbonik asit de karbondioksit ve suya tekrar serbest kalır. Ve karbondioksit ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan alveol kılcallarından alveollere, sonra oksijenin geldiği yoldan bronşçuk, bronş, soluk borusu, gırtlak, yutak, ağız veya burundan havayı tekrar geri veriyoruz dışarıya. Yani burada mantık şu. Karbondioksiti bağladığımız zaman karbondioksit fazla ki bağlanır. E nerede fazladır? Doku kılcallarında. O yüzden karbondioksiti bağladığımız yer doku kılcallarının al yuvarlarıdır. Ama karbondioksiti serbest bıraktığımız yer çıkış noktasıdır. Yani alveol kılcallarının olduğu yerde, akciğerlerin olduğu yerdedir. O yüzden serbest kaldığı yerde alveol kılcalları olarak adlandıralım. Peki bir de karbaminohemoglobin buraya kadar gelmişti. Yine bunun da ne olması gerekiyor? Burada hemoglobinin karbondioksiti bırakması gerekiyor ki hemoglobin burada oksijen bağlasın, karbondioksit de soluk vererek dışarı atılabilsin diye kanın asitliğini dengeye getirebilmek için. Bikarbonat şeklinde az önce söyledik, yüzde yetmiş bu şekilde taşınıyor. Dokularda oluşan karbondioksit doku kılcalına geçtiğinde alyuvarın içine giriyor ve karbondioksit suyla birleşiyordu, karbonik asit yapıyordu ve karbonik asit yaptıktan sonra e, hidrojen ve neye ayrılıyordu? Bikarbonat iyonlarına ayrılıyordu. Hidrojen iyonu kimle birleşiyordu? Hemoglobin ile birleşirken bikarbonat iyonu da kan plazmasına çıkıyor. Buradan kalbe, kalpten de akciğerlerine plazmada taşınıyordu. Akciğer kılcallarında bikarbonat tekrar alyuvarlara giriyordu. Ters reaksiyonları gerçekleştirerek karbondioksiti serbest bırakıyorduk ki dışarı atabilelim diye. Burada da bakın tepkimeleri tekrar vermiş. Şimdi tepkimeleri mantığıyla beraber çözelim. Şimdi biz bunu bilmiyoruz diyelim nerede gerçekleştiğini. Karbondioksit ile su birleşiyor, karbonik asit yapıyor. Bunun birleşmesini sağlayan da özel bir enzim var. Karbonik anhidraz enzimi çift yönlü çalışan bir enzimdir. Hem doku kılcallarında hem de alveol kılcallarında görev yapıyor. Şimdi karbondioksit suyla neden birleşir? Karbondioksit fazla ki birleşir. E nerede fazla? Dokuların olduğu yerde, doku kılcallarında. Karbonik asit hidrojen ve bikarbonatlara ayrılmış. Şimdi karbonik asitin ne tarafında kalıyor karbondioksit ve su? Solunda kaldığı için karbondioksit ve su kullanılıyor yine doku kılcallarında.
Hemoglobin hidrojeni bağlıyor. Neden bağlıyor? Asitliği daha çok arttırmasın diye. Asitliğin yüksek olduğu yer neresi? Doku kılcallarında. O yüzden bu şekilde bakabiliriz. Akciğer kılcallarına geldiğimiz zaman hemoglobin hidrojeni serbest bırakıyor. Neden serbest bırakıyor? Buraya kadar kan plazması ile gelen bikarbonat iyonu alyuvara geçince hidrojenle birleşip karbonik asit yapsın. Sonra karbonik asitten de su ve karbondioksiti serbest bırakalım. Bu karbonik anhidraz enzimi eşliğinde ve soluk vererek karbondioksiti su buharını dışarı verebilelim diye. Evet, bunları da tekrar etmiş olduk. Karbaminohemoglobini de söyledik. Kan plazmasında çözünerek taşındığını da söyledik. Şimdi vurgun olayından birazcık bahsedelim. Vücut içindeki sıvılarda çözünmüş halde gaz bulunur. Şimdi burada basıncın çok yüksek olduğu durumdan ani olarak alçak basınca geçilirse, özellikle dalgıçlar için söz konusu, suyun diplerinde üzerlerindeki su miktarı, yani üzerlerindeki kuvvet fazla olduğu için basınç fazladır altlarda. Ve yukarıya doğru, deniz yüzeyine doğru hızlıca çıkış yaptıkları zaman e, azot gazı, kanındaki o çözünmüş halde bulunan azot gazı ne yapıyor arkadaşlar? Çözünmüş halde bulunan azot yukarı doğru çıktıkça gaz haline dönüşüyor ve gaz haline dönüştüğü zaman da kılcal damarlar tıkanabilir ve felç ya da ölümle de sonuçlanabilir. Bunun tedavisi olarak dalgıç sudan çıkarıldığı zaman basınç odalarına alınır. İlk müdahale bu şekilde yapılmış olur. Evet, solunum sistemi rahatsızlıkları hemen birer cümleyle söyleyelim. Şimdi akciğer hastalığı olarak K O A hastalığı kırklı yaşlardan sonra belirti vermeye başlıyor. Uzun süreli bronşların ya da bronşçukların tıkalı olması durumudur. Burada en önemli etkenlerinden biri de sigaradır arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Nefes darlığı ya da balgam çıkarma gibi, öksürük gibi e, bunun e, şikayetleri söz konusu, rahatsız edici durumlar olabilir. Akciğer kanseri ise akciğerlerimizde tümör e, bakımından e, bazı hücrelerin kontrolsüzce bölünmesinden e, bahsedebiliriz. Ve burada da yine sigara kullananlardan bahsedelim ya da toksik gazları soluyan kişilerde söz konusudur bu hastalığımız. Nefes darlığı, yine balgam çıkarma ya da öksürük, göğüs ağrısı olabilir, belirtileri arasında sayılabilir. Akciğer iltihabı ya da zatürre dediğimizde şimdi bir bakterinin sebep olduğu bir enfeksiyon durumudur. Akciğer alveollerindeki iltihaplanmadır. Bu sıvı ya da kan toplanması söz konusudur. Burada ateş yapabilir, öksürük ya da, ya da üşüme, soluk alıp vermede güçlük söz konusu olabilir. Amfizem ise bu e, hava kirliliği olan kişiler, yani hava kirliliği olan ortamlarda yaşayan kişilerde, uzun süreli olarak sigara içen kişilerde alveoller esnekliğini kaybediyor. Bu boşluğumuzu da tamamlayalım. Esnekliğini kaybediyor ve nefes alıp vermede kişi zorlanıyor. Bu zorlanmada nefes darlıkları da e, şiddetli bir şekilde görülebilir.
Veremde ise yine bir bakterinin sebep olduğu bir rahatsızlıktır. Burada bu bakteri akciğerlere yerleşiyor ve akciğer veremi olarak da adlandırılır. Yine öksürük olabiliyor, e, bulaşıcı olabiliyor. Bu sebeple elastikiyetinin mesela şu veremde akciğerin bağ dokusunun elastikiyetinin azalması, solunum yüzeylerinin kalınlığının artmasından dolayı difüzyon kapasitesi düşmeye başlıyor. Yine solunum zorluğu da çekebiliyor kişiler. Astımda ise hava yollarının daralması olarak kronik bir rahatsızlık olarak bir iltihaplanma söz konusudur. Bu etkilerle de küçük bronşiyollerde yani bronşçuklarda mukus salgısının çok fazla artarak ödem de olması söz konusudur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, dördüncü örneğimize geldik. K O A hastalığı ile ilgili az önce bahsettik bu hastalıktan. kırklı yaşlardan sonra daha çok ortaya çıkar dedik belirtileri. Evet, bu doğru bir ifadedir. Sigara kullanımı hastalığın temel nedenidir. Evet, bunu da söyledik. Ve bronş ve bronşçuklarda tıkanmalar söz konusudur. Balgam oluşturma söz konusudur diyebiliriz. O yüzden cevabımız Edirne'dir. bir, iki, üç. Beşinci örneğimizde yukarıda verilen reaksiyonlardan hangileri doku kılcallarında gerçekleşir diyor. Şimdi bakıyorum hemoglobin oksijeni bağlamış. Hemoglobin oksijeni ne zaman bağlar? Fazla olan yerde oksijeni bağlar. O yüzden birinci tepkimemiz akciğer kılcalında. Bu değil. Hemoglobin karbondioksiti bağlamış. Karbondioksitin fazla olduğu yerde hemoglobin karbondioksiti bağlar. Bu dokuya aittir. Karbondioksit suyla birleşmiş. Fazla ki karbondioksit birleşmiş. Yine dokuya ait. Karbonik asit hidrojen ve bikarbonata ayrılmış. Şimdi karbondioksit tepkimenin solunda mı kalıyor, sağında mı kalıyor? Ona dikkat ediyorsunuz. Tabii ki nerede kalıyor? Sol tarafında kalıyor. Yani karbondioksit ve su molekülleri kullanılıyor. E ne zaman karbondioksit kullanılır, bağlanır suyla? Fazla ki bağlanır. O yüzden yine dokuya aittir. Doku kılcallarında dediği için iki, üç, dört yani cevabımız Denizli'dir. Ödev testi bire geldik. Karbondioksit gazının taşınması ile ilgili. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi A şıkkı karbondioksit taşınması sırasında en fazla bikarbonat şeklinde taşınma görülür. Evet, ne kadardı? yüzde yetmişi en fazla bu şekildeydi. Karbonik asit dokulara ulaştığında e, karbondioksit ve suya dönüşür. Şimdi dokulara ulaştığında değil, akciğerlere ulaştığında karbondioksit serbest kalır ki dışarı verebilelim diye. Ki zaten dokuların olduğu yer, asitliğin yüksek olduğu yer karbondioksit serbest kalmaz. Daha çok karbondioksit suyla birleşir. O yüzden cevabımız Bolu yanlış olan. Karbondioksitin çok az bir kısmı plazmada çözünür. Ne kadarı? yüzde yedisi demiştik. Al yuvarlarda karbondioksit su birleşerek karbonik asit oluşur. Evet, karbondioksiti e, azaltmaya çalışıyoruz doku kılcallarında. Karbondioksitin bir kısmı hemoglobine bağlanarak karbaminohemoglobin şeklinde taşınır. yüzde yirmi üçü dediğimiz kısmıdır.
İkinci sorumuzda sağlıklı bir insanda e, karbamino hemoglobin konsantrasyonunun en düşük olduğu damar. Yani ne olarak arayacaksınız? Temiz olan arayacaksınız arkadaşlar. Akciğer atar damarı kirli, kapı toplar damarı kirli, karaciğer üst toplar damarı kirli, üst ana toplar damar kirli ama akciğer toplar damarı temiz kan taşıyor. Karbamino hemoglobin miktarı en azdır, oksijeni yüksektir arkadaşlar. Yukarıda verilen reaksiyonlardan hangileri alveol kılcalında gerçekleşir? Şimdi alveol kılcalında bakalım. Karbondioksit ve su birleşmiş, karbonik asit oluşmuş. Şimdi karbondioksit nerede suyla birleşiyor? Fazla ki birleşiyor. Bu dokuya aittir. Karbonik asit karbondioksit ve suyu oluşturmuş. Yani karbondioksit serbest kalmış bu alveol kılcalında çıkış noktasında soluk vererek atmak için. Karbonik asit hidrojen ve bikarbonata ayrılmış. Karbondioksit bunun sol tarafında olduğuna göre karbondioksiti kullandığımız zaman karbondioksit fazla ki nerede kullanıyoruz? Dokularda kullanıyoruz. Hemoglobin oksijeni bağlamış, oksihemoglobin oluşturmuş. Oksijenin fazla olduğu yerde yani alveol kılcalında. O zaman bize alveol kılcalı dediği için iki ve dört cevabımız Ceyhan'dır. Karbon monoksit gazını karbondioksit gazından ayıran özellik nedir? Şimdi biz daha önce söyledik bunu. Hemoglobin karbon monoksit gazını kararlı bir şekilde bağlar bırakmaz ama karbondioksit gazını kararsız bir şekilde bağlar. Çabuk bağlar, çabuk ayrılır karbondioksitten. Oksijenin hemoglobinle bağlanmasına imkan vermemesi. Bunu kim sağlıyor? Karbon monoksit gazı. Kanın oksijen taşıma kapasitesini arttırma bu karbondioksite ait. Hemoglobin ile kalıcı bağ yapması karbon monoksite ait. O yüzden karbon monoksit gazını ayıran özellik bir ve üç, cevabımız Ceyhan'dır. Yürümekte olan bir insanın hızla koşmaya başlamasıyla olaylarının gerçekleşme sırası nedir? Şimdi hızla baş, e, koşmaya başlamasıyla karbondioksit oranı artacak kanında bir. Sonra kanın pH'i düşecek iki. Kanın pH'inin düşmesiyle solunum merkezi yani omurilik soğanı uyarılacak üç. Buna bağlı olarak kaburgalar arası kasları ve diyafram kasına uyarı gidecek ve solunumun hızlanması gerçekleşecek. iki, dört, bir, üç. iki, dört, bir, üç cevabımız Bolu'dur arkadaşlar. Altıncı sorumuzda yine tepkimeler var. Al yuvarlar içinde gerçekleşir diyor. Şimdi hiç bakmıyorum. Bütün bu e, oksijenin taşınmasında ve karbondioksitin taşınmasında bütün tepkimeler al yuvarın içinde gerçekleşir. Ya doku kılcalının al yuvarında ya da alveol kılcalının al yuvarında. O yüzden hepsi diyorum, cevabım Edirne'dir arkadaşlar.
Evet, ikinci ödev testine geldik. Şimdi doku hücrelerine ulaşan karbondioksit, doku hücrelerinde oluşan karbondioksit gazı üç farklı yolla akciğere taşınır. yüzde yetmiş, yüzde yirmi üç, yüzde yedilik kısmını bize vermiş. Biz bunu daha önce görmüştük zaten. Şimdi bu şekilde şekli vermiş. Sorumuzda buna göre diyor, şekle göre hangileri doğrudur? Vücut hücrelerinde hücresel solunum ile oluşan karbondioksit gazı difüzyon ile doku sıvısına, oradan da alyuvarın içine geçer. Evet, önce hücrelerde oluşan karbondioksit nereye geçmek zorunda? Doku sıvısına, oradan da kana geçecek. Kan plazmasından nereye girmiş olacak? Doku kılcallarının al yuvarlarına geçer. Bir doğru bir ifade. Karbonik anhidraz enzimi hem doku kılcallarında hem de akciğer kılcallarında görev alır. Evet, çift yönlü çalışan bir enzimdir. Daha önce de söylemiştik bunu. İki de doğrudur. Doku kılcallarında karbonik asitin iyonlarına ayrılmasıyla oluşan bikarbonat iyonu hemoglobine bağlanarak alyuvar içinde demiş. Ama biz neyi biliyoruz? Bikarbonat iyonu hemoglobine bağlanarak değil, kan plazmasına çıkarak tek başına gidiyor arkadaşlar. Hidrojen iyonu ise kan plazmasında diyor, tam tersi. Hidrojen hemoglobine bağlanıyor. Bikarbonat iyonu kan plazmasında taşınıyor. O yüzden üç numaralı bilgi yanlıştır. Karbonik asit, hidrojen ve bikarbonat reaksiyonu akciğer kılcallarında gerçekleşir diyor. Ama bunun öncesinde karbondioksit ve su birleşip karbonik asit yapar. Sonra hidrojen ve bikarbonat iyonu ayrılır ki karbondioksitin fazla olduğu yerde bu şekilde tepkime olur. O da akciğer kılcallarında değil, doku kılcallarında gerçekleşiyor. Tam tersi de e, karbondioksitin bu da doku kılcallarında değil. Bunun sonucunda karbondioksit ve su serbest kalacağı için akciğer kılcallarında gerçekleşir diyelim. O yüzden bunu da alamıyorum, dördü de alamıyorum. Son olarak beşinci maddeye bakalım. Karbondioksit gazının taşınma şekilleri karşılaştırıldığında çoktan aza doğru bikarbonat iyonu şeklinde yüzde yetmişi, karbaminohemoglobin şeklinde yüzde yirmi üçü, karbondioksit olarak kan plazmasında çözünerek taşınması yüzde yedilik kısmıdır. O yüzden doğru bir sıralama yapmış. beşi de alabiliriz. bir, iki, beş doğrudur. Edirne cevabımızdır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.